Herkese merhabalar. Serik'te yaşayan işitme engelli Nihal, iki bin yirmi iki Batman'da yaşayan işitme engelli Mehmet ile sosyal medyadan tanıştı ve bir süre sonra ortadan kayboldu arkadaşlar. Tabii o dönemde Nihal'i arayan babası Vedat ile bir süredir ayrı yaşadığı eşi Derya kaybolduktan yaklaşık iki ay sonra kızlarının Mehmet diye adlandırılan Batman'da dini nikahla yaşamaya başladığını öğrendiler. iki bin yirmi üçte bir çocuk dünyaya getiren Nihal ile Mehmet arasında anlaşmazlık çıkıyor. Tabii ki bu durumdan sonra doğumdan on beş gün sonra bebeğini de Batman'da bırakıyor. Serik'teki ailesinin yanına dönüyor. Ee, Mehmet Basık yani geçen yıl dokuz Ekim'de Serik'e gelip Nihal ile buluşuyor arkadaşlar. Bu tarihten sonra Baba Yiğit'ten bir daha Nihal'den haber alınamıyor. Ailesi Nihal Baba Yiğit'i ararken bu yıl Mayıs ayında dayısı Yılmaz'a ulaşan ve Mehmet Basık'ın tanıdığı olduğu öğrenilen kişilerin böyle çeşitli fotoğraflar ve videolar gönderdiği açığa çıkıyor. Tabii ki hemen basın cep telefonu görüntülü görüşme yaptığı kişiye Nihal'in boynundaki kan izleri ve yerde hareketsiz yatar haldeki fotoğrafını paylaştığı belirleniyor. Aynı videoda Mehmet Basık'ın Baba Yiğit'in kimliğini ve cep telefonunda gösterdiği anlar yer alıyor. Aile bu video ve fotoğraflar üzerine Nihal Baba Yiğit'in hayatından endişe ettiklerini belirterek polise başvuruyor. Soruşturmada Emniyet Müdürlüğü asayiş ekipleri iki Mayıs'ta Mehmet Basık'ı Batman'da gözaltına alıyor. Basık tabii ki bu işlemlerin ardından tutuklanıyor. Fakat Cumhuriyet Savcısının talimatıyla Nihal'in e, dini nikahla birlikte yaşadığı Mehmet Batman cezaevinden jandarma nezaretinde Serik'e getiriliyor. on üç Haziran tarihinde basın yer göstermesi üzerine Serik Belek'te karayolu mevkinde yol kenarındaki ağaçlıklar arasında arama yapılıyor. Aramada Nihal'e ait olduğu değerlendirilen kemikler bulunuyor. Polis olay yeri inceleme ve Antalya Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Müdürlüğü ekipleri tarafından çıkarılan kemikler ceset torbasında toplanıyor. Sonrasında tabuta konan kemikler otopsi için Adli Tıp Kurumu'na gönderiliyor. Kemiklerden alınan örnekler de D N A incelemesi için İstanbul Adli Tıp Kurumu'na sevk ediliyor. Cinayet şüphelisi Mehmet ise Antalya'nın Manavgat ilçesindeki cezaevine konuluyor. Tabi burada adli tıpta yapılan incelemeler sonucunda kemiklerin Nihal'e ait olduğu tespit ediliyor. Sonucun bildirilmesinin ardından da Vedat Bey de dün kızına ait kemikleri teslim alıp daha sonra Serik ilçesine gömüyor. Tabi burada dikkat edilmesi gereken şey şu.
Kayıp olarak arandıktan sonra cansız bedeni bulunmuştu. E, Mehmet de ve diğer sevgilisi hakkında da tabii iddianame hazırlandı. Bu iddianamede kan donduran ayrıntıysa iddianameye göre cinayet sanığı Mehmet Basık'ı öldürüp arkadaşlarına video atmış arkadaşlar. Bu çok kötü bir durum yani. Daha ulaşılamayan bir kız çocuğuyla bu dünyadan göçüp gitti hiçbir suçu olmadan. Yirmi dört yaşındaki işitme engelli Nihal Antalya'da dokuz ay kayıp olarak aranıyor. Sonrasında cansız bedeni bulunuyor ormanlıkta ve cinayet olduğu ortaya çıkıyor. Mehmet'in Nihal'i öldürdükten sonra görüntülü konuşmalar yapıyor ve bu görüntülü konuşmalar da elden ele dolaşmaya başlıyor ve burada, e, arkadaş çevresine de videolu görüşmeler yaparak Nihal'i nasıl öldürdüğünü, e, ve bunun videoya çektiğini anlatıyor. Tabii bunlara, e, şahit olan işitme engellilerin de cinayeti aileye senaryo gibi anlatmaya çalıştı. Yani bir kafasından bir senaryo uydurduğu ortaya çıkıyor. E, tabii ki bu da çok sıkıntılı bir durum. E, umarım cezasını çeker. E, her gün bir cinayet oluyor. Artık hani, e, caydırıcı bir cezaların gelmesi kesin. Ne idam ne hadım etmek, caydırıcı bir ceza olması gerekiyor. Değişik bir ülke olmaya